Hayat hep ya olsaydı ile doludur. Spor dünyasında bu cümle bazen bir sakatlık, bazen yanlış bir karar, bazen de beklenmedik bir veda ile karşımıza çıkar. N B A'de Derrick Rose diz sakatlıkları yaşamasaydı en büyük oyun kuruculardan biri olabilir miydi? Mike Tyson kariyerinde hatalı kararlar vermeseydi yenilmez kalabilir miydi? Formula bir'de Senna trajik kazada hayatını kaybetmeseydi Schumacher'in rekorlarını geride bırakabilir miydi? Bu soruların net bir cevabı yok ancak kesin olan bir şey var ki bu isimler spor tarihinde her zaman büyük bir ya olsaydı sorusunun öznesi olarak anılacak. Peki ya olsaydı ne anlama geliyor? İngilizce'de what if olarak bilinen bu ifade gerçekleşmemiş ancak gerçekleşseydi ne olabileceğini düşündüğümüz senaryoları anlatır. Sporda ve hatta günlük hayatımızda sıkça karşımıza çıkan bu soru bazen bir efsanenin kaçırdığı fırsatları, bazen de tarihi akışı değiştirebilecek olayları düşündürür. Ve M M A dünyasında tüy sikletin en büyük what if hikayelerinden biri de Zabit'e ait. Zabit yeteneğiyle herkesi büyüleyen, dövüşmesiyle ciddi anlamda bir sanat eseri koyan ancak tam zirveye ulaşmadan ortadan kaybolan bir dövüşçüydü. Kendisi Dağıstanlıydı ve o alışık olduğumuz Dağıstanlı dövüşçülerden çok farklıydı. Rakibini yere alıp ezmeye çalışan bir güreş makinesi değildi. Aksine uzun boyu, inanılmaz akrobatik hareketleri ve vuruş teknikleriyle bambaşka bir personaydı. İnsanlar Zabit'ten o kadar umutluydu ki birçok kişi onun tüy sikletin geleceği olduğuna inanıyordu. U F C şampiyonluğu için en büyük adaylardan biri olarak görülen bu adam pek çok uzman tarafından dönemin en iyilerine karşı bile fark yaratabileceği düşünülüyordu. Her dövüşüyle dikkat çekmeyi başaran bir isimdi. Rakiplerini yenmek farklı bir şey, onları gösteri gibi sunmak ise daha farklı bir şey. U F C'nin en eğlenceli dövüşçülerinden biri olarak kabul ediliyordu ve onun uzun yıllar boyunca şampiyonluk mücadelesi vereceği düşünülüyordu. Ama bir gün aniden emekliliğini açıkladı. Peki ne oldu? Neden dövüşmeyi bıraktı? Gerçekten U F C tüy siklet tarihinin en büyük isimlerinden biri olabilir miydi? Evet, varsayımlar üzerine analiz çıkarmak doğruluğa giden yolda size bir şeyler verecektir. Ancak tüm bu soruların cevaplarını sizlere bırakmak istiyorum. Tüm kariyerini öğrendikten sonra bu cevabı en iyi siz verebilirsiniz. İşte karşınızda Zabit Magomedsharipov'un hikayesi. Videoya başlamadan önce sık sorulan bir soruyu cevaplamak istiyorum. U F C nereden izlenir? Ülkemizde U F C'yi S Sport Plus üzerinden izleyebilirsiniz. Ayrıca bu hafta sonu eski şampiyon Leon Edwards geri dönüyor. Bunun dışında yıllık üyelik bin iki yüz doksan dokuz T L yerine OZEN kodu ile dokuz yüz kırk sekiz T L'ye denk geliyor. Yeni üyeler için ise yedi günlük ücretsiz deneme süresi de bulunuyor. Beni desteklemek için OZEN kodunu kullanabilirsiniz.
Zabit bir Mart bin dokuz yüz doksan birde Rusya'nın Dağıstan Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nde Kasavyurt şehri yakınlarında bir köyde doğdu. Akvak etnik kökenine sahip olan Zabit, Dağıstan'ın zengin etnik çeşitliliği içinde yetişmiştir. Dağıstan yaklaşık otuz farklı etnik grubun yaşadığı ve her birinin kendi dilini ve kültürünü koruduğu bir bölge. bin dokuz yüz doksanlarda Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte bölgede dini ve kültürel kimliklere dönüş eğilimi artmıştır. Bu dönemde Dağıstan'da İslami kimlik güçlenmiş ve geleneksel değerler yeniden önem kazanmıştır. Dağıstan'da çocuklar ailelerinin ve topluluklarının geleneklerine bağlı olarak yetişirler. Erkek çocukları genellikle erken yaşlardan itibaren dövüş sanatları ve güreş gibi fiziksel aktivitelerle ilgilenir. Bu sporlar hem fiziksel dayanıklılığı arttırmak hem de disiplin ve öz saygıyı kazanmak için önemli görülür. Zabit de bu geleneksel yapının bir parçası olarak on yaşında serbest güreş antrenmanlarına başlamış ve ardından Sanda, Çin kickboksu ile tanışmıştır. Diğer taraftan ise futbolda çocukluğunda önemli bir yer edindi. on iki yaşında beş Dünyanın Yönü adlı Wuju Yatılı Okulu'na katılması onun dövüş sanatlarına olan ilgisinin profesyonel bir seviyeye taşıdı. Peki neden yatılı okula katıldı? Çünkü sporla uğraştığı dönemde salonlar evinden oldukça uzaktaydı. Bu uzaklık sebebiyle Zabit yolda çok fazla vakit geçiriyordu ve ailesi de bu durumdan endişeleniyordu. Bir noktadan sonra ailesine Kasavyurt şehrine taşınmalarını istedi. Çünkü burada eğitim ve spor için gerekli tüm olanaklar mevcuttu. Ancak şehirde kalacak bir yerleri yoktu. Bu sebeple Zabit'in amcasının tavsiyesiyle yatılı dövüş okulu seçmelerine katıldı. Zabit zorlu bir sınavı onurla geçti ve dövüş okulunun öğrencisi oldu. Burada on ila on iki yıl boyunca yaşadı ve Guesin Magamoev'in rehberliğinde günde üç kez dövüş sanatları eğitimi aldı. Yani çocukluğundan beri dövüşmeye adapte olan biri haline geldi. Keza kafesin içerisinde gösterdiği her şeyle bunu kanıtlar nitelikteydi. Özellikle Dağıstanlı diğer dövüşçülerden farklı olarak Sanda Wuju eğitimi alması ve özel bir dövüş okuluna gitmesi onun benzersiz bir dövüş stiline sahip olmasını sağlamış. Zabit farklı bir evrenden mi geldi bilinmez ancak dövüş tarzı ve yetenekleri onun herkesten daha farklı bir noktada olduğunu gösteriyordu.
Меня
И сколько лет ты тренируешься?
Я?
двадцать пять лет?
Где-то так, да, если не больше. Ну да, двадцать пять, наверное. Много, да?
Ну да, хорошо. Да.
двадцать пять, как я помню, да. Как я помню себя, я тренируюсь. двадцать пять лет. Прикинь, да, как время пролетело. Время летит.
С кунг-фу начинал?
С чего начинал?
С кунг-фу начинал?
Не, я начинал с футбола. В футбол играл, боролся, кикбокс, борьба, все, все попробовал. Тхэквондо, ушу санда, все виды спорта я попробовал. Грэпплинг, чуть-чуть.
Sıkça kullanılan bir tabir vardır. Kumaşı herkesten farklıdır derler. Zabit bu tabire tam olarak uyuyordu. Dövüş okulunda geçirdiği yıllar boyunca Zabit hem bölgesel hem de uluslararası turnuvalara katılıp madalyalar ve kupalar kazandı. Bu esnada ayakları yere basan bir kariyer inşa etmeye çalışıyordu. Keza Zabit'in otobiyografisini anlatan Dağıstanlı Ninja kitabında o anlar için şunu söylüyor. Yolculuğumun tamamının sonucu bir savaştır. Bazen bu savaş kendimle verdiğim bir mücadele olur.
Bu yolculukta kiminle olduğun da çok önemli. Yanımda hep en iyi insanlar, kardeşlerim vardı ve bunun için sonsuza kadar minnettarım. Zabit bu sözlerinde hem fiziksel hem de duygusal bir mücadeleyi kastediyor. Zaman bu şekilde geçerken bir taraftan dövüş müsabakalarını da izliyor ancak özellikle K bir izlediğini belirtiyor. K bir dünya çapında popüler bir dövüş organizasyonu ve esas olarak kickbox müsabakalarını içerir. doksan üç yılında Japonya'da kurulan bu organizasyon dövüşçülerin çeşitli dövüş disiplinlerine dayalı mücadele ettiği bir platform olarak ün kazanmıştır. Eh, Zabit de Sanda Wuju gibi dövüş disiplinlerine sahip olduğu için K biri izlemesi oldukça mantıklı. iki bin on iki yılına geldiğinde ise Zabit M M A'ye geçiş yaparak profesyonel kariyerini başlattı. İlk maçına Odessa Altın Kupası turnuvasında çıktı ve rakibini T K O ile bitirdi. Sonrasında ise Pro F C ile bir sözleşme imzalayarak iki maça çıktı ve ikisini de kazandı. Kariyerinde üst üste dördüncü zaferini getirmişti. Diğer taraftan ise kafeste Bruce Lee gibi gözüktüğünü söyleyenler vardı. İnanılmaz derecede geniş bir beceri ve doğu dövüş sanatları tekniği kitine sahipti. Genç Dağıstanlı'nın durmaya niyeti yoktu ama hayat sizi her zaman bir yerde durdurur. Pro F C'deki son maçında Igor Egorov ile karşılaştı. Igor hakkında çok fazla bilgi bulunmuyor ancak kendisinin asker olduğu ve orduda çok fazla spor yaptığı söyleniyor. Maçın başlamasıyla öne adımlayan Igor oldu ama fazla savruk duruyordu. Bunun aksine Zabit oldukça akıcıydı. Maç tellerde devam ederken hakem onları ayırdı ve Zabit yumruklarıyla üzerine gitmeye başladı. Hem tekmeleri hem de çıkardığı diz oldukça etkiliydi. Şu ana kadar maçı kazanıyordu. Igor ise fazla bir etkinlik gösteremiyordu. Vuruşlarda Zabit'in bariz bir üstünlüğü vardı. İkinci rounda geçtiğimizde Zabit çok sert bir sağ vurdu. Ancak Igor etkilenmiş gibi değildi. Bunun üzerine tellerde Zabit'i yakaladı ve yere aldı. Boğuşma esnasında Igor'un kolunu yakalasa da Igor oradan çıkıp ground and pound içerisinde üstünlük kurmaya başladı. Dağıstan'da bu round içerisinde iyi gözükmemişti. Üçüncü roundda ise Igor tekrar yere gitti. Zabit yerde aktif kalmaya çalışıp rakibinin üzerinden atmaya çalışsa da Igor harika bir şekilde kolunu yakaladı ve Zabit'i pes ettirmeyi başardı. Profesyonel kariyerinde ilk defa kaybetmişti. Psikolojik olarak etkilendiği kesin ancak bu ona bir baskı hissi de kazandırdı. İnsan bazen nerede ve hangi konumda olduğunu bilmeli. Bu sayede daha kararlı ve odaklanmış bir duruma gelir. Daha güçlü dönmek onun için artık önemliydi. Sonraki maçına Sergey Sokolov karşısında Krepos organizasyonuna çıktı. Maçın başlamasıyla baskıyı kuran Sergey oldu. Ancak Zabit kombinasyonları göndermeye başlamıştı ve rakibini yere almayı da başardı. Sonrasında mount'u çıktı ve vuruşların ardından boyun altına girerek maçı kazandı. Ardından da karnesini altı galibiyet bir mağlubiyete getirdi ve Nazran'da düzenlenen Combat Sambo Kupası'nda İslam Makhachev ile karşılaştı. İslam şu anda U F C'de sikletler üstü en iyi dövüşçü ve hafif siklet şampiyonu. O zamanlar Dağıstan'ın yüzü değildi. Ancak ikisi de ileride U F C'de harika şeyler yapacaktı. Dövüşün başlamasıyla Zabit İslam'ı yerde kontrol etmeye başladı. Maç tekrar ayakta devam ettiğinde ise bu sefer İslam Zabit'i yerde kontrol etti. Bu arada maçı izlerseniz Habib'in sesini de duyabilirsiniz. Maçın sonunda ise kazanan İslam oldu. Ancak bu Combat Sambo Kupası olduğu için M M A karnesine eklenmedi. Sonrasında ise A C B organizasyonu ile anlaşan Zabit tamı tamına altı maça çıktı ve altı maçın hiçbir hakem kararına gitmedi. Rusya'da olan bu organizasyonda Zabit tam anlamıyla estiriyordu. Dağıstanlı dövüşçüler için güreş gerçek bir gelenektir ancak bu adam gördüğünüz gibi Dağıstanlıların arasında bir istisna. M M A uzmanları çoğu zaman hangi stilin Zabit'e daha uygun olduğunu konuşurlar. Stand-up'ta mı daha iyi yoksa yerde yaptıkları mı? Açıkçası tartışmada birinin haklı olduğunu düşünmek zor çünkü bu genç adam çok yönlülüğüyle ortaya çıkıyor. Bu hem onun yeteneğini hem de koçlarının ekip çalışmasını çok iyi gösteriyor. Zabit bu organizasyonda tüy siklet kemerini kazandı ve sonrasında bir maçta da savundu. Yeteneği keskin olan bu adamın yolu artık U F C ile de kesişti. Dünyanın en büyük M M A ligi.
Hello, Sean Shelby, I'm Zabit and I'm ready for U F C.
Zabit U F C'de de tüy siklet klasmanında dövüşecekti. Keza bu tarz uzun boylu adamların tüy sikletli olmasına hep şaşırır ve hayranlıkla bakarım. Çünkü öyle bir adamın altmış beş kiloya kesmesi inanılmaz bir şey. Ancak kafes içerisindeki hızını ve yetenek paletine bakarsak Zabit için en uygun sikletin bu olduğunu daha iyi anlıyoruz. İlk maçında Nick Hein ile karşılaşması bekleniyordu ancak Hein dövüşten çekildi ve yerine Mike Santiago geçti. Mike on bir galibiyet serisiyle oktagona geliyordu ve Dana White Contender serisi sayesinde U F C'ye katılmıştı. Rotterdam'da neler olacak bilinmez ancak Zabit ilk maçında övgüleri toplamaya hazırdı. Maçın başlamasıyla Zabit öne adımladı ve sert tekmeler göndermeye başladı. Mike neyle uğraştığının farkında bile değil. Diğer taraftan size farkını da görebiliyoruz. Tellerde Zabit'i nötrlemek istese de bu pek mümkün değil. Diğer taraftan Zabit hem tekmelerini hem de yumruklarını oldukça akıcı kullanıyordu. Mike öne adımlasa da çok fena bir aparkat yedi. Sonrasında Zabit resmen sanat yapmaya çalıştı. Ne artistik hareketler ama. Kafesi izleyen herkes şaşırmıştı. Keza kafesin içerisinde süper kahraman gibi gözükmek de kolay değildir. Bu arada ilk round Zabit'in. İkinci roundun başlamasıyla Mike öne adımlamaya devam ediyordu. Geriye doğru giderse Zabit'in onu daha beter bir hale getireceğinin farkında. Bu sebeple ileri doğru gitmesi en doğru oyun planı. Takedown deneyip yere almaya çalışması da keza öyle ama karşınızdaki bir Dağıstanlı. Zabit pozisyonu çok kolay çevirdi. Sonrasında arkasına geçti ve boyun altını bularak pes ettirip maçı kazandı. Açıkçası Zabit gayet güzel bir şekilde giriş yaptı ancak ben maçın ilk roundda şu sekansla bitmesini çok isterdim. Kesinlikle daha efsanevi bir tablo önümüze çıkardı ama bu şekilde bile hala etkileyici. Maç bittiğinde ise hayranlar Zabit'in Abraham Lincoln'e ne kadar çok benzediğini konuşuyorlardı. Dağıstanlı ninjamız bu konuya fazla takılmadığı gibi yeni rakibine odaklanmıştı. Sheymon Moraes, dokuz birlik skoru ile tehlikeli bir Brezilyalı. Maçın başlaması ile geri adımlayan Zabit oldu. Amacı açıları değerlendirip yıpratıcı vuruşlar ile roundu ilerletmekti. Ayak hareketleri de oldukça iyi ancak Moraes yüksek tekme ile onu yakalamayı başarmıştı. Zabit ise tekmesini yakalayıp bir sağ ile karşılık verdi. Maç belirli bir tempoya ulaşmıştı ancak Zabit tempoyu arttırmak istiyordu. Çünkü rakibi arka ayağının üzerinde etkinlik gösteremiyordu. Bir de üzerine harika bir ikili kombinasyon yaptığında durumu daha iyi anlamış olduk. Sniper jableriyle Moraes'i yok etmeye başlamıştı. Sonrasında tekmesini tekrar yakaladı ve maçı yere götürdü. Moraes buradan çıkmak istese de Zabit arkasına yerleşmeyi başardı. Yine de ayağa kalktı ama Zabit onu bir daha yere aldı. Round bitene kadar da kontrol etti. Güzel bir round.
İkinci round başladığında Zabit'in dövüşün içine tamamen girdiğini görebiliyorduk. Şu akıcılığa bakın. Hem ninja hem de Dağıstan'da olunca ortaya bu görüntü çıkıyor. Ancak Moraes mücadeleyi bırakmıyordu. Hatta tehlikeli bir pozisyonda yaratmayı başardı ama Zabit oradan da kurtulmayı başardı ve ground and pound içerisinde hasar vermeye başladı. Moraes dayanma gücünün iyi olduğunu gösteriyordu ama hiçbir şey yapamıyordu. Elbette kolay şeyler değil bunlar. Hamzat, İslam, Habib veya Zabit çok dominant dövüşçüler. Bu adamlara karşı belirli bir oyun planınız bulunmuyorsa veya yetenek paletiniz tarzları ile ters düşüyorsa onlara karşı ne yazık ki hiçbir şey yapamazsınız. İkinci round bu şekilde biterken üçüncü roundda da tabloda değişen bir şey olmadı. Zabit önce ayakta hasar verdi, sonra maçı yere götürdü ve maçın sonunda D'Arce'ı alarak kazandı. Tüy siklette tehlikeli birisi yükseliyordu. Ama daha yeni başlıyoruz. Bir sonraki rakibi Kyle Bochniak oldu. Maç iki yüz yirmi üç kartında olacaktı ve Zabit burada İslam ve Habib ile de yan yana geldi. Habib bu kartta kemer maçına çıkıyordu. Diğer taraftan Conor otobüsüne saldırmıştı ama keyfi yerinde gibiydi. Zabit ise Kyle'i yenip sıralamaya girmek istiyordu. Maçın başlamasıyla Kyle oldukça agresif bir şekilde başladı. Keza Zabit'e karşı en etkili oyun planı gerçekten bu. Çünkü bu sayede o tehlikeli tarzını engellemiş oluyordu. Ama Dağıstanlı'nın kalbi savaşmaktan korkmuyordu. Bu sebeple baskıyı hiç umursamadı ve sakin kalarak maçı istediği noktaya götürmeye çalıştı. Jab'ler ve tekmeler her zamanki gibi hızlıydı. Kol uzunluğu avantajının ne olduğunu özellikle bu maçta daha iyi görebiliyorduk. Zabit geriye adımlasa da mesafeyi harika kurmuştu ve tekmeleri de fena gönderiyordu. Kyle durumun berbat bir yere gittiğinin farkında. Patlayıcı bir şekilde ilerleyerek Zabit'i yakalayıp knockout etmek istiyor ama Zabit cevap olarak harika bir yüksek tekme vuruyor. Telleri kullandığında ise herkesin hoşuna gidiyordu. Bu arada telleri o zamana kadar sadece Zabit kullanmıyordu. Bunu en iyi yapan isimlerden biri Anthony Pettis'ti. Ama Zabit öyle bir akıcılıkla yapıyordu ki bunu tüm tekniği bir kabın içerisinde birleştirmiş gibiydi. İkinci rounda başladığımızda Kyle şaşırtmak için yeri gösterdi ama Zabit yüksek tekme vurdu. Gerçekten tam anlamıyla maça odaklıydı. Yumruğun altına girip sonrasında yere alması da onun gerçekten komple bir dövüşçü olduğunu gösteriyordu. Kyle için işler artık daha da zora girmişti ama o buradan çıkmayı başardı. Zabit ise hem hasar veriyor hem de puanları topluyordu. Kyle yürekten dövüşmeye çalışsa da ne yapsa faydasızdı. Yine de üçüncü roundun başlamasıyla seyirciler oldukça heyecanlandı. Rakibi şovu çaldığını düşünse de Zabit çeneye muazzam bir tekme vurdu. Şu tekmeye bakın. Sonrasında tekbir işareti yaptı. Bu şovun ona ait olduğunu tekrar hatırlatmıştı. Gördüğümüz tablo ise gerçekten PlayStation oyunu gibiydi. Zabit oyuna oldukça hakim ancak Kyle kolu yanında getirmeyi unutmuş gibi. Yine de savaşçı bir ruhu var ve harika bir çenesi var. O yüzden saygılar Kyle'a. Zabit ise hanesine bir galibiyet daha ekledi ve U F C'de üç galibiyet serisine ulaştı. Sonrasında Yair Rodriguez ile dövüşmesi planlandı. Rodriguez hem strike konusunda iyiydi hem de tekmelerini sanki yumruk atıyormuş gibi kullanıyordu. Çok yetenekli bir Meksikalı ancak Rodriguez dövüşten çekildi ve yerini Brandon Davis aldı.
Brandon Zabit için tehlike arz eden bir dövüşçü değildi. Ancak insanlar Zabit'i izlemek istiyordu. Çünkü karşısındakini kum torbası gibi gösteriyordu. Maçın başlamasıyla Davis sert bir alçak tekme vurdu. Amacı Zabit'in hızını kesmekti. Peki Zabit bundan etkileniyor muydu? Yani görünen tabloda Zabit bir türlü dövüşün içerisine girememiş gibiydi. Ya odaklanamıyordu ya da farklı bir sorun vardı. Bilmiyoruz. Ancak roundun sonuna doğru sert bir sol vurdu ve tekrardan burada olduğunu hatırlattı. Sonrasında ise vuruşlarını daha efektif kullanmaya başladı ve tekmeleri de gönderiyordu. Tabi bunları yaparken Davis'i tellerde kontrol etmeyi de unutmadı. Keza Zabit arkanıza yerleştiyse evet, sizi yerden söküp alacaktır. Ne güç ama. Round sonunda ise ilginç bir tekme gördük ama tüm bunlar Zabit'in bu roundu almasını sağladı. İkinci rounda başladığımızda Zabit bu sefer maça daha odaklı gibiydi. Zaten diğer maçlarında da hep aynısını yapıyordu. İlk roundu sanki çözmek için harcıyor, ikinci round ise daha patlayıcı başlıyordu. Ancak bu roundda planı görüldüğü gibi kontrol etmeye odaklıydı. Keza bunu da başardı ve roundun yarısına kadar kontrol etti. Sonrasında ise bir ayak hareketiyle Davis'i tekrar yere aldı. Davis'in başı gerçekten belada çünkü Zabit boyun altını aramaya başlamıştı. Ancak boyun altını ararken daha farklı bir şey yaptı ve bacağını yakalayarak daha önce hiç görmediğimiz bir submission'a imza attı. Gerçekten bu nedir böyle? Bu nasıl bir teknik ki o pozisyondan böyle bir şey çıkarabildi? Charles Oliveira için B J J konusunda en tehlikeli diyoruz çünkü hiç beklenmedik bir anda beklenmedik bir şey çıkarabiliyor ve üretebiliyor. Zabit de kesinlikle böyle bir adam. Diğer taraftan neredeyse bir yıl içerisinde dört dövüşe çıktı. Hepsini kazandı ve bununla birlikte her dövüşünde gecenin bonusu ödülünü de aldı. Zabit gayet aktifti ve U F C de ona değer veriyordu. Daha kısa konuşmak gerekirse herkes her şeyin farkındaydı. Zirveye doğru emin adımlarla ilerliyordu. Hedefi ise netti. Tüy siklet kemerini Dağıstan'a götürmek. Artık zirveye daha hızlı ilerleyecekti.
Thank you. Chad Mendes, let's go!
Evet, maçın sonunda Chad Mendes'e meydan okudu ama U F C ona Jeremy Stephens'ı verdi. Jeremy hem kazanan hem de kaybeden ilginç bir dövüşçüydü. Ancak patlayıcı bir isimdi ve siklette altıncı sıradaydı. Bu sebeple Zabit'in oyun planını hepimiz merak ediyorduk. Diğer taraftan hayranları ise ona artık Zabist demeye başlamıştı. U F C'de bir persona yakalamıştı. Geriye sadece Jeremy'yi yenmesi kaldı. Maçın başlamasıyla iki tarafta oldukça dengeli gözüküyor. Zabit kol uzunluğu avantajı sayesinde mesafeyi ayarlıyor, Jeremy ise low kickleriyle can yakmaya çalışıyordu. Kimse kimseye bariz bir üstünlük kurmaya çalışmadı. Daha çok birbirlerini tartıyorlar diyebiliriz. Ancak Zabit daha isabetli vuruşlar buluyordu ve yüksek tekmeyle de tehlikeyi hissettiriyordu. Alçak tekme ise oldukça sertti. Jeremy'nin dengesi bozulmaya başladı. Ancak bir noktada Zabit kasağa tekme attı ve maç durdu. Kaldığı yerden devam ettiğinde ise Zabit yine gaz tankını açtı ve tellerde şov yapmaya başladı. İzleyiciyi kesinlikle heyecanlandırıyor. İlk roundu güzel bitirdik ve şimdi sırada ikinci round var. İkinci roundda Jeremy daha aktif kalmaya çalışıyordu ama Zabit hem hızlı hem de odaklıydı. Diğer taraftan bu roundda da yine daha iyi çıkmıştı. Yumrukları ve tekmeleri Jeremy'yi oldukça zorluyordu. Sonrasında takedown denedi ve tellerde sıkıştırmayı başardı. Arkasına geçişi ise çok akıcıydı. Bunları gerçekten çok kolay gösteriyor ve yapıyor. Yetenek ve çok çalışmak işte böyle bir şey. Jeremy altından kalkamadığı gibi çok ağır vuruşlara maruz kaldı. Round zili bittiğinde ise o adrenalin ile Zabit'i itti ve Zabit de karşılık verdi. Buradan şunu çıkarabiliriz. Jeremy aşırı duygusaldı ve aşırı kızgındı. Çünkü hiçbir şey yapamıyordu. Üçüncü round başladığında ise tempo daha düşüktü. Rakibi bir knockout vuruşu arıyordu ama Zabit ise mesafeden vuruşlar ile güvenli bölgede kalıyordu. Bir noktada Jeremy sağlam bir sağ vurdu. Zabit ise pek etkilenmiş gibi değildi ama sonlara doğru bir sağ daha yedi. Maç kırışmaya doğru gidiyordu. Lakin Zabit riske girmedi ve takedown deneyip sonrasında döner bir tekme denedi ve maç bitmiş oldu. Maçı hakemlerin ortak kararı ile kazandı ama son round pek iyi gözükmemişti. Kondisyonunda bir sorun var gibiydi. Yine de artık kemer potasına doğru ilerliyordu ve sıradaki rakibi Calvin Kattar oldu. Calvin yetenekli bir boksördü ve elleri ağırdı. Kafese iki bitiriş ile geliyordu. Maç ise Rusya'da Zabit'in evinde olacaktı ve kendi taraftarlarının önündeydi. Kısacası motivasyonu oldukça yüksekti. Maçın başlamasıyla Zabit hemen öne adımladı. Buradaki ilk soru, Zabit maçı yere mi götürecekti yoksa ayakta devam edecek miydi? Sonuçta Calvin'in boksu her yerde övülüyordu ama Zabit öngörülemez ve yaratıcı bir dövüşçüydü. Bu sebeple ayakta ondan daha iyi olduğunu biliyordu. Keza kafesin içerisinde gördüklerimiz de bunu gösteriyordu. Ancak Calvin onu geri itmeyi başarmıştı. Yine de Zabit tempoyu değiştirdi ve tekrardan ileri adımlamaya başladı. Bu esnada low kick ve ters bir question mark vurdu. Ardından direkleriyle baskıyı arttırdı. Kayda değer vuruşlarda ise maçı Zabit önde götürüyordu. Calvin ise önce sert bir sağ, sonra ise bir diz denedi ama Zabit hiç etkilenmediği gibi ilk roundun sonunda Calvin'i sarsmayı başarmıştı. İkinci rounda başladığımızda Zabit her zamanki gibi daha aktif başlamıştı. Tekmeleri akıcı bir şekilde gönderiyordu ve vuruşlarını seçerek atıyordu. Maçı yere de götürmeye çalıştı ama Calvin iyi bir şekilde savunmuştu. Ancak Zabit yine bir ayak hareketiyle tehlikeyi hissettirdi. Yine de rakibi bunu da savunmuştu. Zabit ile yere gitmek kesinlikle istemiyordu. Bu sebeple ayakta da pek aktif kalamadığı gibi boksunu kullanamıyordu. Daha çok takedown'a odaklıydı. Yani maç bir manada Alex Pereira ve Ankalaev maçı gibi duruyordu. Ancak Calvin aparkatları göndererek hala burada olduğunu belli etti. İkinci roundu da kaybettiğinin farkındaydı. Bu yüzden üçüncü roundda daha efektif çıkmalıydı. Zabit ise kasık korumasına tekme atmasını es geçersek gayet iyi başladı. Calvin ise Zabit'i takip ediyordu ve durmadan öne adımlıyordu. Vuruşlarda daha keskin duran Zabit'ti. Ancak Kattar gaz tankını açtı ve fena bir şekilde gelmeye başladı. Artık takedown tehlikesinden de korkmadan ilerliyordu. Yine de Zabit sağlam bir kontra vurdu. Bu esnada Calvin ilerlemeye devam etti ve bir aparkat vurdu. Uçan bir diz denerken ise Zabit onu yere almayı başardı. Yine de kayda değer vuruşlarda Kattar öndeydi. Maç bittiğinde ise Zabit puan ile maçı kazandı ve son round performansı oldukça eleştirildi. Kemere gittiği yolda Volkanovski ve Max Holloway gibi iki dev isim vardı ve ikisi de beş round dövüşebilen canavarlardı. Bu sebeple Zabit'in bu iki adama karşı asla şansının olmayacağını düşünen kişiler de vardı. Ancak bir şampiyonluk kampı geçirdiği takdirde bence bu iki adama karşı beş round gidebilir. Diğer taraftan U F C kemer maçından önce son bir rakibi önüne koydu. Daha önce karşılaşmaları gereken Yair Rodriguez. Ancak Rodriguez maçtan yine çekildi ve bundan sonra kimsenin tahmin etmediği olaylar gerçekleşecekti. Aradan neredeyse iki sene geçti ve Zabit hiçbir dövüşe çıkmadı. Bir senede dört dövüşe çıkan adam artık hiç dövüşmüyordu. Resmen ortadan kayboldu. Önce aktif olmadığı gerekçesiyle sıralamadan çıkarıldı, sonrasında ise ameliyat geçireceği söylendi. Koçu Mark Henry kafese geri döneceğini söylese de Zabit iki bin yirmi iki yılında emekli oldu ve dövüş sporlarına veda etti. Peki neden? Neden bir anda ortadan kayboldu ve sessizliğe gömüldü? Onca yol gelmişti ve kemer maçına çıkmasına çok az kalmıştı. Hayatı boyunca sadece dövüşerek ilerleyen bu adam kemeri almadan neden bu yoldan geri dönmüştü? Cidden, hikayeye baktığımızda bu hiç mantıklı gelmiyor. Ancak Zabit yıllar sonra bir açıklama yapacaktı.
Чего ты э, закончил свою карьеру?
Из-за чего там? Много вариантов. В первую очередь, из-за отказа боя много э, не получалось драться уже два года как-то. Потом начались травмы, потом болел много, чуть не восстановился. Какие много вариантов, не знаю, особо потом. Больше всего вот из-за боев как-то не получалось подраться, не давали за пояс подраться, обещали одно, делали вообще другое. С их стороны было чуть обещали, потом не сдерживали обещания. Вот больше всего из-за этого тоже чуть раз, этот, разозлился. <laughs>
Zabit'in dediğine göre suçlu U F C. Hatta ilk bakışta ya bu adam küsmüş, gönlünü geri almak lazım diyorsunuz. Ancak kafada bitirdiğini daha iyi anlatıyor.
Есть ли какая-то сумма, которую, если U F C предложит, то ты вот без, без разговоров сразу скажешь «да»? Или вот для тебя это не финансовый вопрос больше?
Нет, это не финансовый вопрос, во-первых. Они обещали много чего и хотели, но я думаю, не, не в этом дело. Просто я решил просто для себя, кому что-то доказывать не хочу из-за этого. Сейчас возвращаться, готовиться, обратно к этому возвращаться, у меня желания нет. Не в деньгах дело.
Yeteneği, tekniği ve estetik dövüş stiliyle herkesi büyüleyen Zabit, sporun iç dinamikleri ve kendi motivasyonundaki değişimler nedeniyle bu yolculuğa devam etmemeyi seçmişti. Şu an dövüş sanatlarından kopmuş değil ancak artık kafesin içinde değil. Kardeşi Hasan'ın arkasında bir akıl hocası olarak yer alıyor. Belki de Hasan, Zabit'in tamamlanmamış hikayesini tamamlayacak kişi olacak. Keza insanlar Hasan'a baktığında Zabit'i görüyorlar ve U F C'de de kesinlikle dövüşecek bir isim. Peki ya Zabit devam etseydi? Volkanovski ile beş roundluk bir savaş, Holloway ile tempolu bir mücadele. Belki de kemerin sahibi olarak bambaşka bir kariyer yapsaydı ne olurdu? Bunların hepsi birer ihtimal olarak kaldı. U F C tüy siklet tarihinin farklı yazılmasına neden olabilecek bir figürdü ama bu potansiyel hiç gerçeğe dönüşmedi. Düşünün, Max, Volkanovski, Ilia Topuria, Brian Ortega gibi isimlerle birlikte Zabit de olacaktı ve belki de U F C'nin en gözde sikleti olabilirdi. Peki bu bir kader miydi? Yoksa bir seçim mi?
U F C'nin politikaları, motivasyon kaybı, içsel huzursuzluk belki de hepsi bir araya gelerek bu sonu yazdı. Fakat gerçek şu ki Zabit'in hikayesi tamamlanmamış olmasıyla anlam kazandı. Ve belki de onu unutulmaz kılan şey şampiyon olup olmaması değil, kimsenin cevabı asla bilemeyecek olmasıydı. Yine de tüy sikletteki en heyecanlı dövüşçülerden biriydi. O kişi Zabit Magomedsharipov.